Merhabalar. Ee, Yozgat'tan Oktay e, sormuş. Abi size niye e, Türk langırtının canlandırıcısı e, deniyor diye sormuş. Tabii bir tek o sormuyor bunu. Birçok insan, birçok gençlik, yaşlılık soruyorlar. Ee, Oktay Yozgat'tan, belli aksanından. Ben de Yozgat'ta <laughs> oynadım yani. E, haberiniz yoktur Yozgat'ta langırtın sevildiğinden falan demiş ama e, Gençler Bilardo'da oynadım Yozgat'ta. Biliyorum yani Yoz-, Yozgat'ta langırt oynandığını. Fakat video Oktay e, Yozgat'ta çekmedin herhalde. Dikkatimi çekti. Arkada palmiye ağaçları var. Enteresan olabilir tabii. Doğal. Neyse, gelelim sorusuna ve birçok insanın sorusuna. Şimdi şöyle özetleyelim. bin dokuz yüz ellilerin başından bin dokuz yüz altmış dokuzun sonundaki yasağın yürürlüğe girmesine kadar Türkiye'de çok canlı, çok ciddi paraların döndüğü, çok ciddi rekabetin olduğu, e, ve coğrafyaya, ulusal coğrafyamıza yaygın, yani Hakkari'den Edirne'ye kadar, Artvin'den Antalya'ya kadar ki coğrafyada, e, her yerde oynanan bir langırttan söz ediyoruz. Bu ne demek? Demek ki ben Türk langırtının kurucusu değilim. Bu ülkede langırt daha önce kurulmuş, belli ölçüde kurumlaşmış, e, ve oynanmış ve kendi büyük ustalarını yetiştirmiş. Hatta ben kurucu olarak <laughs> kendi yaşasaydı gülerdi herhalde buna ama matrak bir adam olduğuna eminim. Ertem Eğilmez'i alıyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Neden? Çünkü Türkiye'de, e, ki ilk langırt makinalarını getiren, e, bu ünlü Hababam sınıfının yönetmeni Ertem Eğilmez'dir ve ciddi şekilde oynatan o makinalarla. Tabii daha sonra yerli makinalar falan. Tamam. Ş-, fakat bin dokuz yüz altmış dokuzdaki yasaktan sonra, e, yani öldü demesek de ölmeye yüz tutmuş bir langırttan bahsediyoruz. Ne zamana kadar? iki bine kadar. Yani ben, e, bu işi, bu görevi devir aldığımda, yarattığımda kendime bu vazifeyi, e, yani üç beş böyle sağda solda belki görürsünüz, belki görmezsiniz. Olsa da ciddi bir oyuncu kitlesi yok. Kaliteli oyna-, oynayan insanlar yok. Efendime söyleyeyim yani üç beş kişi oynuyorsa da iki gün sonra bir şikayet olur yasaktan dolayı falan. Yani langırt ölmeye yüz tutmuştu. E, peki ben ne yaptım? Dok-, bin dokuz yüz doksan dokuz iki binde ilk olarak İzmir'de Türkiye'deki ilk langırt turnuvalarını gerçekleştirdim. Üniversite öğrencileri arasında. Ve çok, e, sevildi, çok tutuldu. E, ayrıca bununla tabii yetinmedik. Türkiye'nin ilk altı langırt ligini de yaptık. iki binlerin başından bahsediyorum. E, şimdi langırt ligi deyince yani fikstürüyle işte, e, hafta sonu oluyordu karşılaşmalar. dört haftaya, beş haftaya yaygın. Hatta bir tanesi altı hafta olacak sanırım. Ciddi anlamda tablolarıyla puan durumu, averaj, takımlar, hafta sonu yorumları falan.
Yani e, langırta bir hayat öpücüğünü tekrar üfledim. E, bu hamlelerle diyebiliriz. Bu kadar mı? Değil. E, örneğin İstanbul'dan e, İzmir'deki bu faaliyetlerimizi duyan, e, onlar da yani langırtı bu şekilde e, oynamak isteyen bir grup e, bana ulaştı ve dedi ki e, abi gel, yani biz burada aynı şeyleri yapmak istiyoruz fakat e, bil yap, know-how deniyor galiba, bil yap, teknik bilgimiz yok. Nasıl yapılır, turnuva nasıl edilir, detayları nelerdir? E, bahsetmiştim bundan da. Atladım İstanbul'a gittim. O grubun ilk turnuvasını yaptım. Onların da meşalesini e, yaktım. Ve devam ediyorlar. Yani ilk orijinal kadro olmasa da onların ardılları ve ardılları. Efendime söyleyeyim. Bunu yaptım. Sadece İstanbul değil. Denizli, Diyarbakır, Trabzon, başka e, Edirne, Edirne'deki grup evet falan. Yani birçok Türkiye şehrindeki langırt oluşumlarına, langırttan keyif alan gençlere e, nasıl turnuva yapabileceklerini, nasıl bir efendime söyleyeyim grup oluşturacaklarını, ne tür faaliyetler, ne tür işler yapmaları gerektiğini bazen fiziken orada olarak, bazen de uzaktan yönlendirmeyle e, bunları öğrettim diyebiliriz. Bu da önemli. Daha sonra başka bir şey daha yaptım. Bu bahsettiğim bin dokuz yüz ellilerle altmışların sonu arasındaki dönemdeki ustaları bulup çıkardım. Yani ilk Langırt'ın Türkiye'deki altın yılları dediğimiz o yirmi sene yaklaşık. O yirmi sene içinde bu işin kitabını yazmış adamları Okan abi, Yusuf abi, Mustafa abi, işte bir takım insanlar daha birçok. Bu insanları buldum. Tekrar bu gençlerle kurmakta olduğum, kurduğum langırt camiasının içine bunları monte ettim. Bu çok önemli. Yani eskideki bir langırt kültürünü alıp e, onun devamı olan yılların içine yerleştirdiğiniz zaman uzun bir kültüre sahip oluyorsunuz. Uzun bir kültür de insana güven verir yani, değil mi? Bir ekol, ün temsilcisi gibi hissediyorsunuz. Bu da önemli. Peki devam ediyoruz. Langırt yasaklıydı ben bu işleri yaparken. Kelle koltukta demesek de bayağı işte kaçak koçak <laughs> falan yapıyorduk bu işleri. E, internet yeni gelmişti ülkemize diyelim. İnternetten konuyu araştırma gerekliliği hissettim. Bakalım yurt dışında bu nasıldı? Aa, bir baktım Langırt'ın uluslararası bir federasyonu var. Evet, şimdi orada ben Türkiye'yi çeşitli diplomatik manevralarla, yazışmalarla Uluslararası Langırt Federasyonu'na ilk kez üye yaptım. Yani bu çok büyük bir gelişmeydi. Bir anda Langırt'ın yasaklı olduğu veya Langırt'ın işte ha hu çevir gitsin falan tarzında bir oyun olarak görüldüğü bir ülkede siz alıp Langırt'ı Uluslararası Langırt Federasyonu I T S F'e üye yapıyorsunuz. Bu ne demek? Milli takımınız oluyor. İşte adınız üye ülkeler arasında geçiyor. Uluslararası turnuvalar düzenleyebiliyorsunuz artık yurt dışından oyuncuların geldiği falan. Bunu yaptım. E, bu devasa bir adımdı.
Bunu takiben tabii Türkiye'de ilk kez ilk dört uluslararası turnuvayı gerçekleştirdim. Bunların dördünü de İzmir'de yaptım. Ee, I T S F onaylı turnuvalar, pro turlar. Ee, bu turnuvaları gerçekleştirdim. Bu turnuvalar olunca yurt dışından ilk defa profesyonel langırt oyuncuları Türkiye'ye geldiler. Bizim oyuncularımızla tanıştılar, ettiler. E, şimdi I T S F'in belli masa gereklilikleri, kuralları var. Bizim elimizde yabancı masalar yoktu. Aynı işin ta ellilerdeki başındaki gibi. Önceki videoları izleyin, langırt tarihi videolarını. Yani şimdi nasıl yapacağız? Çok pahalı masalar, langırt zaten yasak, ithalatı, ihracatı girmiyor Türkiye'ye falan. Langırt Ticaret adlı firmayla <coughs> beraber çalışarak ilk defa I T S F standartlarına uygun, uluslararası turnuva standartlarına uygun U M bir adlı yıldız, U M bir yıldız adlı masayı imal ettirdim. Yani bunu yaptım. İlk defa Türkiye'de Uluslararası Langırt Federasyonu'nun standartlarına uygun bir langırt masası ortaya çıkmasını sağladım. Tamam. Tabii diğer bir koldan da, diğer bir kol, yani bu şuraya kadar anla, ha, milli takımımızı yani seçiyordum. Daha çok Almanya'daki oyuncularımızdan, buradan sponsor yok, para yok, gidecek oyuncu zor. O milli takımı, milli takımımız benim ülkeye üye yaptıktan sonra oluşan milli takımımız bir dünya ikinciliği bir de dünya üçüncülüğü kupası aldı. İzmir'de Langırt Ticaret Tesislerinde gidip isteyen herkes görebilir. Yani bunlar hep yasaklıyken oluyor. Şimdi diğer bir dala geçelim. Bunlarla eş zamanlı olarak ben langırt yasağını kaldırmak için olağanüstü bir çaba harcıyordum. Yani işte <clears throat> N T V'sinden tut da A T V'sine, C N N Türk'üne veya daha küçük kanallara, T V Net'ler, onlar bunlar, Milliyet gazetesine, bir takım dergilere sürekli langırt yasağının manasızlığı, anlamsızlığı ve bu oyunun aslında aynı zamanda bir spor da olduğunu anlatan açıklamalar, bildiriler, efendime söyleyeyim, gerekçelendirmeler sunuyordum. Yani Türkiye'de langırt yasağını kaldırmak için bir altyapı yapmak için insanüstü çaba harcıyordum. Tek değildim tabii, bana yardım eden insanlar da vardı. E, fakat işin başı bendim. Yani e, gün oluyordu, başka bir şehirde bir televizyon çekimi olacak, kendim gidemeyeceğim. O şehirdeki arkadaşları görevlendiriyordum ya da rica ediyordum diyelim. Gidiyorlardı, konuşuyorlardı, ediyorlardı. Bunların sonucunu da aldık yani. iki bin on altı yılında bunların sonucu da alınmış oldu. Ee, bunları yaptım ben. Ee, o yüzden bana galiba e, yapmaya da devam ediyorum yani. Langırt'ın canlandırıcısı diyorlar. Doğrudur, olabilir. Ee, ölmeye yüz tut. Eskiden yaşayan çok güçlü e, bir yaşam formu olan fakat artık ölmeye yüz tutmuş bir oyunu, bir sporu ele alıp olabildiğince tekrar e, o kadar şaşalı günlerine olmasa da gene de aramızda dolaşacak, adı anılacak e, seviyeye getirdim. O yüzden bu sıfat iyi, yani beni <laughs> rahatsız etmiyor, hatta sevindiriyor. Tabii başka birçok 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 şeyler de var. Yani Mustafa abiyle gittik, engelliler için langırt hareketini başlattık ilk kez. Efendime söyleyeyim, ilk kez bir şehirden bir şehire turnuvaya giden oyuncular, kendim de dahil falan gibi kabadayıca, hovardaca işler yaptık. Başka insanlar da daha sonra bunun üzerlerine bir şeyler koydular. Onlar da tabii kendi yaptıklarını, katkılarını anlatabilirler. Fakat özet olarak ben bunları bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin senesinden başlayarak yaptım. Durum bundan ibaret Oktay'cım ve diğer merak eden arkadaşlar. O yüzden bana canlandırıcı, reanimatör, reanimator diyorlar. Dikkat edin, Howard Phillips Lovecraft'in The Reanimator hikayesiyle karıştırmayın. O canavarlar yaratıyordu. <laughs> Ben bir oyun ve spor yarattım. Selamlar ediyorum.